Arapların çok eski ama eskimeyen bir meseli,
أعذر من أنذر.
Sular seller gibi ezberlemeniz gereken hazır lop bir cümle. Bazen başına kad getirilerek de okunan bu veciz meselin izlerine Cahız'ın Buhalasında da rastlarsınız, Meydani'nin emsalinde de. İbn Abdirabbih'in El-İkdül Ferid'inde de denk gelirsiniz, Zemahşeri'nin El-Mustaksası'nda da. Velhasıl kadim kültürden miras bu çok popüler mesel günümüz Arapçasının da hala en işlek deyimlerinden biri. Rota Arapçanın onu ıskalaması düşünülebilir mi?
Ah.
Efendim, e'zera men enzera ki harekeli yazımı şöyle,
أعذر من أنذر.
tipik bir fiil cümlesi. Baştaki e'zera mazereti bulunmak, özrü olmak, yaptığı veya yapacağı bir hareketten ötürü bahanesi, gerekçesi olmak, bu manada kendini mazur kılmak anlamında. Şu halde meselin ilk kısmı şu anlamda.
أعذر.
Kendini mazur kılmıştır, mazur göstermiştir, bir anlamda mazurdur. Peki kim? Men, o kişi. Bu bir ismi mevsul ve tabii ki baştaki fiilin de faili olacak. Takip eden şu sıla cümlesiyle de kimin mazur olduğunu, bir bahanesi bulunduğunu anlayacağız. Enzera, uyarıda bulunan, uyarısını yapmış olan. Bu enzera fiilinin Kur'an-ı Kerim'de mazisine de, muzarisine de, emrine de rastlamak mümkün. Bir toparlarsak, Arapçanın çok meşhur e'zara men enzera meseli lafzen uyarıyı yapan mazeret beyan etmiştir ya da yaptıklarında ve yapacaklarında mazurdur. Bunlardan sorumlu değildir gibi bir anlama gelse de bendeniz bağlamında bu sözü şu gibi karşılıklarla da çevirmenizi öneririm. Benden veya bizden söylemesi, benden veya bizden günah gitti. Bazen uyaran mazurdur şeklindeki bir çeviri de bağlama gidebilir. Bu meselin bu yüzyılda en adice kullanımına ise ne yazık ki Gazze topraklarında rastladık. Gazze'nin kuzeyine dönmemeleri istenen zavallı Gazzelilerin üzerine İsrail ordusunca helikopterden atılan uyarı pusulalarında tam olarak bu cümle yazılıydı. Şu paçavrayı bir inceleyelim. Biraz zoom yaparsak ne deniliyor bir görelim.
الرجوع إلى الشمال ممنوع وخطير جدا.
Kuzeye dönüş yasak ve çok tehlikelidir.
مصيركم ومصير عائلاتكم
Kaderiniz ve ailelerinizin kaderi
بأيديكم.
kendi ellerinizdedir. Ve konumuzla ilintili cümle.
وقد أعذر من أنذر.
Uyaran mazeret zırhına bürünmüştür. Yani
Günah bizden gitti, bizden söylemesi.
ne diyorsunuz? Gazze'deki tarihin en gaddar ve vahşi muamelesine şahit olduktan sonra sizce de mesel, uçan canlar ve akan kanlar sebebiyle bir nebze olsun masumiyetini kaybetmiş sayılmaz mı?